Hazreti Ali Efendimiz Arap'tır diyenlere buradan şunu söylemek istiyorum. Araştırma yapsaydınız neyin ne olduğunu öğrenmiş olurdunuz. Kulaktan duyma laflarla peynir ekmek gemisi yürümüyor güzel canlar. Hazreti Ali Efendimiz ve Peygamber Efendimiz Arap değildir. Peygamber Efendimizin ve Hazreti Ali Efendimizin soyu İsmail Peygamber'e dayanmaktadır. İsmail Peygamber'in soyu İbrahim Peygamber'e dayanmaktadır. İbrahim Peygamber de Arap olmadığına göre Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ali Efendimiz de Arap değildir. Diyordu ya Peygamber Efendimiz, ben Arapların içerisindeyim ama Arap değilim diyordu. Alevi toplumunda pirlerin, dedelerin, rehberlerin hiç biz Sümerlere dayanıyoruz, Sümerlerin soyundan gelmeyiz, 5000 yıl önce şunun şunun soyundan gelmeyiz dediklerini duydunuz mu? Duyamazsınız. Her zaman deriz ki ve dedelerimiz, pirlerimiz, rehberlerimiz de her zaman der ki biz Muhammed Mustafa'nın torunuyuz. Onun soyundan gelmeyiz. Hazreti Ali'nin soyundan gelmeyiz. 12 imamların, Ehl-i Beyt'in soyundan gelmeyiz derler. Aleviliği 3000 ve 5000 yıl öncesine dayandırmaya çalışanlar milattan önce. Alevilik Hazreti Ali Efendimizin, kurban olduğumun Allah'ın aslanının imameti ve hilafetinden sonra başlamıştır. İmameti ve hilafetiyle ortaya çıkmıştır Alevilik. Alev kelimesini ateşe dayandıranlar, aleve dayandıranlar, onlar alevden gelebilirler veyahut da alevden gelmiş olabilirler. Ama biz Alevi toplumu olarak nurdan geldiğimizi biliyoruz. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.